Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Harika bir çöplük slime videosuyla yeniden karşınızdayım. Kafam ekrana sığmıyormuş. Poyraz benim bugün kameramanım. Onun uyarısıyla böyle bir pozla karşınıza çıktım arkadaşlar. Birazdan beni görmeyeceksiniz, işte o birazdan şimdi olmuş oluyor. Sizlere harika bir çöplük slime videosu hazırladım. Beni görmeyin, slime'larımı görün. Hepsi birbirinden beter. Evet, hadi başlayalım. Şimdi slime'ı tamir etmek için benim bir de yanımda yardımcım var. O bir boraks su değil, slime jeli değil. ASMR, relax, rahatlatıcı videolar olarak hazırlamıştık ki sizlerle birlikte işte onları atmadım arkadaşlar. Bu sabun tozlarını slime tamirinde kullanıyorum. Onları birazdan ıslatacağız tabii gerek görürsek. Bu süngerle köpürteceğim. Devasa köpükler oluşturacağım ve onları slime tamirinde kullanacağım. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Allah, ağzım sulandı. Şimdi o kadar çok pis çöplük slime'ım var ki bunların hepsinden kurtulacağız. Ama bunların yanı sıra muhteşem güzel slime'larım da var. İşte onları tamir etmek için, yani koleksiyonlukta birkaç slime ayırmak için hemen videoma başlıyorum. Of. Bu tam bir çöplük slime olmuş ama altınmıştı arkadaşlar aynı zamanda. Böyle slime mi olur yahu? İlk slime'ım işte bu. Ve ben çöplük slime'ı tam olarak da şuracıkta yapıvereceğim. Hadi gelin slime'ımızı keselim. Wow! Güzel kesiliyormuş. Hemen geliyorum yanınıza. Sizler makas, bıçak, falçata kullanırken lütfen büyüklerinizden yardım isteyin. Hatta hiç kullanmayın arkadaşlar. Oldukça tehlikeli görünüyor, öyle değil mi? Ben bile şu anda korkuyorum ama güzel bir görüntü ortaya çıktığı için, rahatlatıcı bir görüntü ortaya çıktığı için sizlerle paylaşıyorum. Altın kesiyorum. Devam ki. Devam ediyoruz.
Bu arada arkadaşlar merhaba.
Benim kameramanım. Evet, şimdi sırada siyah bir slime var. Bakalım bu da donmuş mu, kokuşmuş mu? Hayır, hiçbir şey olmamış. Bardağın içinden tertemiz olarak çıktı. Altı oldukça yumuşak ve esnek bir siyah slime bu. Ben bunu ne diye yapmış? Aa, berbat. Bakın bunun da ama şimdi bu siyah yerleri hiç ellememem lazım. Ne oluyor? Beni temizleyecek. Bu çöplük slime'dan kurtaracak bir şey lazım. Hemen iyi bir slime ihtiyacım var. Neredesin? Bu slime'lara kıyamam. Sanırım bunlar koleksiyonluk. Şuradan yine iğrenç bir slime buldum. Maviymiş rengi. Oldukça iğrenç ve benim elim temizleyecek mi? Hadi bakayım şöyle peçete görevi yap bana. Oynaması da güzel. Lastik gibi. Benim kaslarımı güçlendiriyor doğrusu. Gücümü deniyorum ve deneye bakın ıskalıyorum. Iskalıyorum, kopartamadım. Ya ne kadar güçsüzleşmişim ben. Uzun zamandır slime oynamıyorum ya. Evet. İkinci slime'ım da böyleydi. Devam edelim. Burada bir iğrenç slime daha var. Çöplük slime yapıyoruz. Bütün koleksiyonluk slime'larımı çöpe atıyorum.
Anne bunu hatırladın mı?
Evet. Görüntü muhteşem güzel. Şöyle üzerine bir falçatayla kessem mi? Şöyle karpuz soyar gibi artık. Elma soyar gibi kalın yerlerini, katı yerlerini kopartıp alalım. Slime de kesilir miymiş yahu? Çöplük slime olunca her şey yapılır ona.
Orbizleri gördük.
Evet ama bir bekleyin. Oo, içi Orbeez dolu.
Bunu bence biz atmayalım ya.
Çok pis Poyraz. Bunun nesini tutacağız ki? Uhu, ne bu? Altın mı? Aa, mısır gevreği çıktı içinden. Bunlar Creels'lar. Num Noms Creels'larımız. Her yer Orbeez oldu. Gizlenmişler. Biraz önce o çirkin görüntünün altından kim derdi ki bu kadar çok Orbeez sahibi olacağımız? Evet, çöplük slime'ıza devam ediyorum ve bir iğrenç bir slime daha. Hem de memeleri var. Hadi gelin inek gibi sağlayalım.
İkisi... Anneciğim bunu hatırlıyor musun?
Bunu mu? Kum mu?
Galaksinin sonu 2 diye ismini vermiştim buna.
Evet. Çok da güzel ses çıkarmıyor ama kumlu olduğu için benim elime masaj yaptı. Güzel bir slime'miş. Asla çöplüğü hak etmiyordu ama kaderine küstük bebeğim. Çünkü çok çirkin görünüyorsun. Rengin güzel değil. Yani her anlamda güzel olman gerekiyor ki seni çöpe atmayalım. Rengin, dokun, esnekliğin, ele yapışman her şey mükemmel ama bir tek renkten dolayı sınıfta kaldığın için sen çöpe gidiyorsun. Devam edelim. Oo, tam bir çöplük slime ve bu tam bir makaslık. Arkadaşlar eskiden olsaydı şurayı hemen keserdim. Şöyle. Bar bebeklerime, lol bebeklerime bundan bir paspas yapardım. Duvar süsü yapardım, çerçeve yapardım falan filan işte. Ama şu anda bu tamamen çöpe gidiyor. Devam edelim, artık karar veremiyorum. Çünkü geriye kalan çöplük slime'larım hepsi çok güzel. Woo, yine bardağım tertemiz. Altında hala slime'laşmış bir görüntü. Ele yapışıyor mu? İmdat! Renk çok güzel. Pamuk şekeri renginde. Neon bir pembe bu. Ama elime yapıştığı için tamamen sınıfta kaldım ve hemen çöpe gidiyorsun. Falçatamı bile elime alamıyorum senin yüzünden. Önce bir elimi temizlesin bakayım şu benim güzel kumlu slime'ım. Yine rengi çok güzel. Limon renginde, muz renginde. Harika bir diyesim var ama hiç de harika değil. Bu nedir? Aa, yumurta sarısı. Arkadaşlar adeta içine yumurta kırılmış yanlışlıkla. Hem de köy yumurtası. Wow. Bu nedir yahu? İçi sabun. Aa, bu ne? Bu nedir? Berbat. Berbat. Aynen bir yumurta sarısıyla beyazı gibi.
Sarı krem şanti gibi.
O görüntü evet tam da pişmemiş böyle. Yumurta sarısı ve beyazı tavaya kırılmış ve tam karıştırılmadan böyle hemen direkt ocaktan alınmış. En sevmediğim hali yumurtanın bu. Tam bir çöplüksün bebeğim, hiç böylesine görmemiştim. Yumurtayı çöpe attım. O kıvamdayız yani. Ve sırada harika yemyeşil bir slime'ım var. Bakalım bu nasılmış. <gasps> What?
Bebek bezi slime.
Bu mu?
Evet.
Evet, şu an için çıkardığı ses güzel ve yapısı dokusu da güzel arkadaşlar. Elime yapışmadı. Hadi bakalım şöyle bir açalım. Esnekliğini de bir görelim. Koleksiyonluk musun? Evet. Esnekliğini sevmedik çünkü çok mayışıyorsun. O zaman çöpe gidiyorsun. Wow! Beni çöpe atmayın. Attığınızda pişman olacaksınız der gibi bir ses çıkardı.
Şimdi daha dumanı üstünde iki tane slime'ım var. Bunlar bir dura dursunlar burada. Biri şeffaf tutkaldan, diğeri de beyaz tutkaldandı. Ve iğrenç, tam bir çöplük. Yani daha başka şeyler diyesim var ama bakar mısın şunun üzerindeki kraterlere? Adeta bilinmemiş, keşfedilmemiş, çürümüş bir yer gibi.
Ben bunu hatırladım. Mıknatıs slime.
Evet. Devam ediyoruz. Bu duman üstündekiler bir dura dursun. Benim asıl size göstermek istediğim iğrençlikler burada. İğrençlik dediğime bakmayın. Aslında güzeller, sadece mayışmışlar. Şimdi onları kurtarmak için şu havuzun içine ben bakın slime işte, bildiğimiz slime ama yani sümük. Arkadaşlar çok çirkin. Su döküyorum. Zaten sulu diyeceksiniz ama tamir için bu bana lazım arkadaşlar. Ve içine şöyle sabun tozlarımdan ekliyorum. Karıştırıyorum, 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 karıştırıyorum. Çünkü sabunun içinde de boraks miktarı olduğunu biliyorum. Ve onun benim slime'ımı katılaştıracağını da biliyorum. Ama bunun için çok uzun zamana ihtiyacım olduğunu da biliyorum. Neden mi? Çünkü sabunlarımı katı katı attım buraya. Bakın katılaşma başladı bile. Bu böyle duracak, duracak, duracak ve yavaş yavaş katılaşacak. Sabunlar suyla etkileşimini artıracak ve benim slime'ım gerçek bir slime olacak. Bakın olmaya başladı bile. Yani kurtardım slime ve rengini de değiştirdim. Lila oldu. Çünkü sabunum çeşitli renklerden oluşuyordu. Şimdi geçiyoruz dinozorlara. Şimdi bir dinozor operasyonu yapalım. <gasps> Dinozorlara bakın. Wow! Sizi sizi sizi. Slime'ımız bozulmamış. Wow, muhteşem güzel bir görüntü. Burası okyanusun yemyeşil taptaze suyu. Burası ise okyanusun derinlikleri gibi adeta. Şimdi bu sefer daha özenli yapacağım tamir işlemimi. Kabımın içine suyumu boşaltıyorum. İçine sabunlarımdan ekliyorum. Alıyorum süngerimi elime. Köpürtüyorum. Evet. Şimdi ben edindiğim kadarıyla şöyle köpüğümü slime'ın üzerine aktarıyorum. Bakın nasıl güzel tamir edeceğim. Sabun köpüğüyle slime tamir ediyorum. Katılaştırıyorum, kıvamını artırıyorum. Devam. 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 Ne kadar güzel bir tıraş köpüğü oldu bakın. Hiç tıraş köpüğüne ihtiyacım yok. Bana bir parça sabun yeterli. Sabunu az miktarda suyla köpürtüyorum ve oldukça koyu kıvamlı bir köpük elde ediyorum. Ne kadar sıkarsam o kadar çok çıkar. Bu benim sabrıma ve vaktime kalmış. Tabii ki vaktim var oyun oynamak için. Derslerimizi bu arada unutmuyoruz arkadaşlar. Katılaştığını hep birlikte gözlemliyoruz arkadaşlar. Wow, Poyraz kameramanlığa iyice alıştı. Ben de köpük yapmaya doyamadım. Daha çok köpük lazım bana. Kıvamı iyice artırmam, katılaştırmam ve bu slime'ı kurtarmam lazım. Bence unicornlu slime kurtarılmış değil arkadaşlar. Ben onu kurtarılmış saymıyorum. Bakın kabını bile temizledi. Wow! Yaşasın! İşte bir tanecik koleksiyonluk slime'ımız oldu. Ha bir dakika, daha iki tane slime'ımız var. Onları da belki koleksiyon alacağız. Ne belli Gül abla dediğiniz duyar gibiyim ama bakın arkadaşlar ne kadar güzel bir slime oldu. İçinden örümcek çıktı. Poyraz'ın örümceği. Yaklaşın da sesi duyun.
Ben bu slime'a slime derim arkadaşlar. Çünkü yapışmıyor. Çünkü esniyor. Çünkü kopmuyor.
Ve öyle bir slime olmuş ki kamerayı delip deşiyor.
Uhu, ve içinde harika görüntüler var. Rengarenk pıtırcıklar da var. Şimdi bir diğer slime'larımız. İşte bu da benim dün yaptığım. <gasps> Siz dinleyin. Daha çok taze bu slime. Abisi Poyraz. Abisi Poyraz. Tıraş köpüğü ekledim ve böyle bir slime oldu. Nasıl esnek diye bakar mısınız? Ne kadar güzel bir slime olmuş. Tabii ki asla çöpe gitmiyor.
Hayır gidecek, kuralımız öyle.
Hayır Poyraz.
Gidecek.
Gitmemeli. Ama bunu göndermiyorsun dinozorlu slime. Bu neden gönderiyorsun ki? Koleksiyonuma ayıracağım slime bu benim. Şimdi ikinci slime'da sıra. Bakın rengi ne kadar da tatlı bir su yeşili. Üzeri köpük olmuş mu? Üzeri kaymak bile tutmuş.
Ben en çok böyle slime'ları seviyorum. Çok güzel bir.
Ele yapışmıyor. Kabına yapışıyor. Elimi sevdi. Bu da Bubu Tutkal'la yapmış olduğum pahalı slime'dı arkadaşlar. Zaten Bubu Tutkal'la yapılan slime'lar çok güzel olur. Bu slime setine ulaşmak için dobişkoyuncak.com'u ziyaret edin. Evet, işte bitti arkadaşlar. Koleksiyonuma tam 3 tane slime kazandırdım. Ve çöplüğüm de bayağı çöplük oldu arkadaşlar. Bu çöpü taşıyacak olan arkadaşa ben başarılar dilerim. O arkadaş da sanırım Buse olacak. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.